Pekiştirme testimize geldiğimizde amonyak sulu çözeltisi ile tuz ruhu karıştırılırsa buradan amonyum klorür tuzu oluşur. Kuru pillerde elektrot olarak kullanılır. Halk arasında nişadır olarak bilinen bir maddedir. Oda sıcaklığındaki sulu çözeltisi kuvvetli asit zayıf bazdan olduğu için asidik tuzdur. P H değeri yediden küçük olmalıdır. Yanlış. Yapay gübre üretiminde ve lehimcilikte yine kullanılır. C seçeneği doğru cevap olur. Aşağıda tamamlanmamış bazı tepkimeler var. Elde edilen tuzların sınıflandırılması. Kuvvetli asit kuvvetli baz olduğu için nötr tuz oluşacak. Hatta tuzu da yazalım. Potasyum klorür. H F ile N A O H yani kuvvetli bazla zayıf asit olduğu için bazik tuz oluşur. Hatta formülde sodyum florür tuzu olur. Burada ise sülfürik asit amonyak olursa da amonyum sülfat tuzu oluşur. Bu da asidi kuvvetli olduğu için asidik özellik gösterecektir. Doğru cevap E seçeneği gelir. Tuzlarla ilgili erime noktalarının yüksek olduğunu biliyoruz. Katı halde elektrik akımı iletmezken sulu çözelti elektrik akımını iyi iletir. Elektriği iletmeleri fizikseldir, kimyasal bir olaydır. Bu olay sırasında elektroliz olayı gerçekleşir. Doğru cevap B seçeneği olur. Ee, bu tuzların kimyasal formüllerine bakarsak yaygın adı soda, yaygın adı soda olan tuz. Soda olanlar sodyum karbonat olacak. Çamaşır sodası. Tebeşir yapımında kalsiyum karbonat kullanılır. Dericilikte kullanılansa yine sodyum klorür yani sofra tuzunu kullanıyoruz. Doğru cevap A seçeneği gelir. Yaygın adı verilen maddenin karşısında bulunan elementler hangisi yanlıştır? Kezzapta H N O üç olduğu için buradaki elementler doğru. Sudkostik sodyum hidroksit N A O H olduğu için doğru. Nişadıra bakarsak N H dört C L olacak. Kükürdün burada işi yok. İfade hatalı. Kireç taşı kalsiyum karbonat C A C O üç doğru. Zaçya'da H iki S O dört olduğu için bu da doğrudur. Doğru cevap C seçeneği gelir. Bir tuz ile ilgili antiasit özelliği varsa sodyum karbonata bikarbonata gideriz. Hamur işlerinde kabartma tozu olarak kullanılıyorsa doğru cevap E seçeneği gelir. Mide yanma ve ekşimelerinde sulu çözeltisi hazırlanarak içinde rahatlama sağlayan tuz sodyum bikarbonat yani kabartma tozudur. Yukarıdaki asit baz tepkimeleri sonucu elde edilen tuzların formülüne bakarsak sodyum asetat tuzu oluşması lazım. Şöyle tersten yazılır demiştim asetat tuzlarına. E, sülfürik asit sodyum hidroksitten sodyum sülfat tuzu oluşması lazım. Ama bunun formülü yanlış. Doğru formül şu. Sodyumun altına iki gelecek. İfade hatalı. E, kalsiyumla sülfat olursa kalsiyum sülfat tuzu oluşur. Altlarına bir şey gelmez. Çünkü artı iki ile eksi iki birbirini götürür. Buradan doğru cevap B seçeneği olur.
Kuvvetli asitle kuvvetli bazdan e, burada pH değerimiz yedi olur. Nötr tuz olur. Zayıf asit kuvvetli baz olursa pH yediden büyük olur. Kuvvetli asit zayıf baz olursa da pH yediden küçük olacaktır. Birinci çözeltinin olası sıcaklığında pH yedi olur. İkinci çözeltiye bakarsak hidroksit iyon sayısı hidrojen iyonundan büyük olacak. Çünkü ortam bazik. Üçüncü çözeltiye bakarsak hidrojen iyon sayısı hidroksit iyon sayısından e, büyük müdür? Üçüncü çözeltide evet, asit daha fazla olduğu için büyüktür. Doğru. İkinci çözeltinin pH'leri üçüncü çözeltiden küçük müdür? Hayır. İkinci çözeltinin pH'i atıyorum on ise birinci, üçüncü çözeltide diyelim ki dört. pH'leri her türlü daha büyük olur. İfade hatalı. Her üçü de elektrik akımını ileteceği için elektrolit olurlar. Doğru cevap D seçeneği gelir. Yukarıda adları verilen tuzların kimyasal formülleri hangisi doğru olarak verilmiştir? Şimdi kireç taşı kalsiyum karbonat olarak bilinir. Zaten tek seçenek bu. Potasyum nitrat K N O üç olacak. Soda ise yine sodyum karbonat tuzu olur. Doğru cevap C seçeneği olur. Ee, sodyum bikarbonat olan şey kek yapımında kullanılır. Bu C'ye gidecek. Kalsiyum karbonat kireç taşı yapımında kullanılır ya da kendisidir zaten. Sodyum karbonat ise cam yapımında kullanılır. C A B sıralaması doğru cevap B seçeneği gelecektir. Tuzlarla ilgili pekiştirme testimiz de bu şekildeydi. Şimdi sırada pizza sorumuz var.